Hepinize merhaba arkadaşlar.
iki bin on yedi sezonunun son maçı oynadı.
Bu akşam çok özel bir akşam. Bu akşam UEFA Uluslar Ligi B grubu ilk maçında Türkiye Galler maçının tepki videosuyla sizlerleyiz.
Son on iki arasında Trabzonspor'da onları erken yaşta kaybetti topu da.
Hepimiz tek yürek, tek millet halinde birleşerek dualarımızı bir arada buluşturup takımımıza dört gözle sarılıp sizden rica ediyorum takımı destekleyelim.
Mekanı cennet olsun. Başı sağ olsun. Maçın başlamasına kısa bir süre kala tribünleri doldurdu.
Takımımız gerçekten çok güzel. Hepsi genç ve umarım güzel bir oyunla, güzel bir skorla hanemize üç puanla gruplara başlarız.
Yüzde doksanını doldurdu. Haydi taraftarlar.
Sizleri çok seviyorum.
Yeni bir heyecan, iki bin sekiz heyecanında milli heyecan.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Let's go! Yapış!
Sonra Thomas, Thomas çevirdi yerden.
Bırakma.
Dikkat edelim. Arkaya yüksek bir top. Mert orada, Brennan Johnson orada.
Süper uzaklaştır.
Brennan Johnson süratli. Geldi Ampadu ortası.
Oy bırakma.
Kenan kapatmadı.
Oo hayır.
Üstten dışarıya.
Abi yapmayın, yapmayın, uyuma.
Aaron Ramsey.
Önemli bir pozisyondu.
Çağlar, Abdülkerim. Kendinize gelin.
İki oyuncumuzu etkisiz hale getirdi Brennan Johnson.
Çağlar mı? Tekrar Çağlar.
Aaron Ramsey dışarı gidiyor.
Adamı bildiğin bırakıyorsun. Adam kafa vuruyor. Vuramamış, omuzuna çarpmış. Allah'tan ki vuramamış.
Burada geriden daha çabuk çıkmak lazım. Çünkü iyi bir ön alan baskısı yapıyorlar.
Saçma sapan ya.
Ve Nico Williams topun gerisinde.
Adam on dokuz numara bomboş aşağıda ha.
İşaret geldi. Nico Williams bıraktı, Harry Wilson yaptı.
Hayır.
Mert uçtu dışarıya.
Oy.
Dışarıya gidiyor. Korner kararı var.
Abi defans yatıyor.
Duran toplarla bizi tehdit etmeye, tedirgin etmeye devam ediyor. Galler milli takımı
Hiç onların e, hücum girişimlerini durduracak bir şeyi, oyunu rölantiye alamıyoruz.
Offside yok. Abi Abdülkerim'le Çağlar gerçekten şu an kötü.
top bizde hiç kalmadı.
Hayır, bir de kontra da yapamıyoruz yani.
Abdülkerim'e çarpıp gidiyor.
Paslaşarak kullandılar.
Allah aşkına bir kendinize gelin ya.
Roberts, Thomas içeri edelim, dışarı gitti.
Hayır.
Şimdi kalktı bayrak.
Yok, out vardı.
Yok abi yok.
Offside yok.
Bak biz bu defansa gol yeriz. Bu ne ya?
Gösterdi yardımcı, bir kez daha ekrana gelecek. Çalışılmış bir organizasyon burada.
Offside yok ha.
Tabii.
Bozuyoruz bunu.
Alakası yok offside'la.
Kenan düşmüş, Kenan geride kalmış, adam kovalıyor orada.
Yani gol olsa tertemiz.
Az daha arasına gidiyordu.
Ya Kenan senin şu milli takıma katkın ne?
Rodon kötü gördü vurdu.
İkide bir ah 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 ah.
Ama topu bitirdi ama fazla tutması gerekmiyor sanki.
Puh! Çık lan! Çık!
Ömer abi, Mert'le Kenan Yıldız arasında bir anlaşmazlık.
Kabrak!
Topu yine çok kısa sürede kaptırdık.
Yeter ya! Berbere kuaföre mi gelmişsin lan ikide bir saçınla oynuyorsun?
Rodon.
Montella, hayla takılın Montella.
Kyle Walker.
Korkak olma olma.
Johnson.
Kendi yaramız sahamızdan çıkamıyoruz ya. Bu ne? on beş dakikadır, yirmi dakikadır bir tane hatamız yok.
Ampadu. Sol tarafa Williams'a, Williams'tan Thomas'a. Thomas.
Aa yine geldiler.
Nico Williams baktı kaleye. Nico Williams vuruşu dışarı gidiyor.
Allah'tan adamlar beceriksiz.
Daha diriler, daha istekliler.
Saçmalıyoruz resmen ya.
Ama biraz da bizim...
İşte benim hep söylediğim o yani takım oyunu çok önemli.
Pezevenk.
Yani mesela böyle durum.
Hadi bismillah bir sıfır olsun hadi.
Şimdi bir duran top şansı bizim için. Arda yaptı ortaya, Arda iyi yere, Çağlar'a gelmedi.
Yapma.
İkinci pozisyon Barış Alper.
Var. Penaltı. Penaltı.
Hayır dedi.
Versene lan.
Hayır dedi, maçın hakemi devam ettirdi.
Ay.
Devam ettirdi, pozisyona yakındı maçın hakemi. Bu arada bir gerginlik var.
Nasıl ya?
Barış Alper Yılmaz'la Ampadu arasında.
Bir dakika ya.
Orta
Ya kabul etme.
iki oyuncu birden orada Barış Alper'in yanına geldiler. Barış Alper bu karar penaltı var gibi görünüyor.
Bir göstersene bir tekrar, bir dakika bir dakika. Barış ayağını tutuyor. Vurmuş demek ki.
Bakacağız. Usman Aslan maçın var hakemi. Abdülkerim itiraz ediyor.
Bir dakika tamam, bir durun bir durun gösterecek dur.
Barış Alper ayağını tutuyor. Eğer orada ayağa bastıysa
Dur bir dakika tamam. Vardan tavsiye alıyor bir dakika.
Galli oyuncular, savunmacılar bir inceleme tavsiyesi.
Çok güzel hadi.
Bakalım pozisyonu tekrar izliyoruz. Barış burada Joe
Abi bir tam açı versene ya. Ya şu yayıncı kuruluş siz nasıl çekiyorsunuz?
Barış Alper ayağını tuttu. Robin Johnson gidince Barış Alper Joe Rodon'a tepki gösterdi.
Adam akıllı bir açı versene.
Ampadu araya girdi. Pozisyon bu.
Bu ne ya?
Bir basma yok görebildiğim kadarıyla ama çelme var mı?
Bir, bir daha bakalım da.
Abi yapma ya.
Evet.
Basmıyor ama hafif şöyle hafif temas var burada.
Burada bir şey monitöre çağırmazlar gibi duruyor.
Çağırmaz, çağırmaz.
Aynen.
Ben ayağının üstünü
Ya yani penaltılık temas değil.
Ben de öyle zannettim.
tuttuğunu
Yani açı şu anda öyle görünüyor.
bir basma var mı diye düşündüm.
Arka açıyı vermiş. Yandan net bir açı verse temas var mı yok mu göreceğiz. Basma yok.
Sarı kart Barış Alper'e çıktı.
<laughs> Öyle bak ya, bir de Barış'a sarı kart verdi.
Tekrar izleyelim.
Basma yok. Abi basma yok da şöyle çelme geliyor ya.
Bir sarı kart Barış Alper Yılmaz'a.
Ya illa basması mı gerekiyor?
Kenarda.
Abi yandan vermiyor ki açıyı. Açı yandan olsa pozisyonu göreceğiz. Yok. Yok.
Mı? Haydi yardımcı Süner.
Saçma sapan ya. Pozisyonun penaltı olup olmadığı da anlaşılmıyor. Arkadan vermiş. Bak arkadan şuraya basıyor olsa bile göremeyiz. Arka açı.
Barış Alper Yılmaz, Kerem Yıldız, milli takımımızda Johnson ve Wilson.
Sen ön taraftan veya yandan ver bir görelim. Emin olalım. Yoksa eyvallah diyeceğiz.
Milli takımda sarı kart gören oyuncular. Roberts yerden Harry Wilson, Ramsey, Thomas'a dikkat.
Offside sende Mert.
Tereddüt etti. Mert, Mert.
Mert! Ne yapıyorsun?
Offside, offside, offside. Bayrak havada.
Offside.
Bayrak havada.
Ve tackle Mert. Ya sen benim bir topa nasıl çıkmıyorsun ya?
Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Veroni hemen pozisyona bakıyor.
İnşallah offside'dır.
Neyse ki offside. Bakalım Thomas Burada biraz önde gibi eğer Mert Müldür bozmuyorsa
Abi vallahi önde gibi, inşallah offside'dır.
Evet, Mert Müldür'de tehlike var.
Mert sen şu kadar mesafeye nasıl çıkmıyorsun ya?
şu an kontrol ediyor. Var hakemi Osman Aslan.
Şaka gibi ya. Ya neyin tereddütünü ediyorsun? Çıkacaksın alacaksın o topu.
Pozisyon kontrol ediliyor. Thomas'ın ağlarımıza gönderdiği top.
Te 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 te. Puh!
Çekecekler.
Fıssaka vallahi billah.
Evet.
Evet.
Oh, bizi tekrar Galler.
Evet, yani çok kritikti yani.
Offside.
Zaten bu kadar uzun beklenmez.
İçinizde kaldı mı?
Kritik olmasa çok.
Oh. Kendinize gelin ya. Adamlar tek kale oynuyor ya.
Yeniden Zeki.
Abi çıkar buradan çıkar. Neyin mücadelesi bu?
İsmail riskli bölge. İsmail döndü geriye Çağlar. Çok agresif, çok sert pres yapıyorlar. Yüksek bir pres yapıyorlar.
Helal olsun, öyle oynamanız lazım zaten.
O presi kırdığımızda da geride geniş alanlar bırakıyorlar.
Biz agresif oynasak adamlara top oynatmayız.
Şimdi o alanlardan birisi olur mu? Mert taşıdı, Mert Müldür. Mert gitmeye çalışıyor.
Süper.
Top hala onda.
Süpersin abi, git yardıma.
Kenan'a. Kenan aldı topu. Kenan Yıldız ceza sahasına baktı. Verdi pasını Arda.
Vur.
Arda açıdan. Arda topun dibi.
Vur.
En arkaya. Barış.
Yapma ya, yapma ya.
İşte bu. Biraz bunları arttırmamız lazım.
Hadi ya, hadi ya.
Kalabalık geldik, etkili geldik.
Ya Arda,
Geçiş anlamında çoğaldı.
İlk organize hatamız.
ilk aşamada ortaya açsan belki gol olacak.
Organize atacağız. Baskımız devam ediyor bu arada. Büyük hata. Haydi Orkun.
Vur.
Orkun. Orkun.
Ya vur yeter ya, vur.
Olmadı.
Niye bekliyorsun?
Baskımız devam edecek. İsmail offside. Offside bayrağı havada.
Ben bu kadar maç seyrediyorum biliyorsun.
Yüzde yüz gol kaçtı.
Senin izlemediğin
Bu hayır hayır bu,
Ben
maç yok.
bu kalecinin ka- kaleci kadar bu kadar risk alan bir kaleciyi ilk defa görüyorum.
hiçbir şey söylemiyorum. Yazıklar olsun.
Ben eleştiririm hani böyle geriden
Bak.
Evet, sen çok
riskli çıkışları ama bu kaleci inanılmaz yani.
Pres yapıyor, hata yapıyor ya, altı numara. Vur plase ya.
ilk yarıda da onu vurgulamaya çalıştım. Biraz daha iyi baskı yapsak.
Evet.
Hakan, Zeki.
Hakan bir zahmet girsin, belki bir işe yarar anasını satayım.
Zeki Barış'ı düşündü. Barış Alper. Barış kurtaramadı.
Hı.
Sarı kartı var.
Kırmızı. İkinci sarıdan kırmızı. Verdi.
İkinci sarı kırmızı.
E ya hakem müdür o. Adamın ilk sarı kartı doğru değildi ki. Puh! Vay müdür o hakem.
on kişi kalıyoruz.
İşte bu gereksiz ilk sarı kartını görmeyeceksin.
Yemin ediyorum haksızlık.
Şimdi bu maç içinde öyle. Yani birinci sarı kartı gereksiz gördün mü peşini seçiyorsun.
Ne hadi lan oradan. Ne biçim Türksün lan sen? Küstah.
Atilla'nın bizim ekranlara gördüğünüz sizlerin, herkesin morali bozuldu tabii.
İlk sarı kartı haksızlık değil miydi?
Barış Alper Yılmaz ikinci sarıdan kırmızı kartı görüyor.
Vallahi billahi ya. Birinci sarı kart yanlıştı. Onun penaltı pozisyonunda verildi.
on kişi kaldık. Tam Hakan Çalhanoğlu'nu yanına çağırdı.
Şimdiki sarı kart doğru basıyor. Net basıyor. Bir dakika.
Kerem'i de ısınmaya göndermişti. Belki bir Kerem Barış değişikliği de olabilirdi.
Net abi, net basıyor.
Çok gerçekten.
İkinci sarı kart doğru. Boş yere kırmızı gördük.
Ben biliyorsun söyledim de ilk yarıda.
Ya zaten kötü oynuyoruz.
Çok müdahil oluyor.
Evet.
on kişi kaldık.
Kendini şey yapıyor, kaybediyor.
Ceza sahası içinde Hakan baktı içeriye. Hakan yaptı ortayı.
Vur!
Hakan, Hakan!
Gol! Aa!
Kaleci.
Yeter!
Üstüne git.
Ya ne ballı bir takımsın ya.
Şimdi mücadeleye geri dönelim. Sports.
Yemin ediyorum var ya. Bitti. on kişi kaldığımız süre zarfındaki oyun on bir kişiykenkinden daha iyiydi.
Son düdük geliyor. Uluslar Ligi B grubunda, B liginde dördüncü grupta açılışı Galler'de yaptık.
Yani ben şunu söylüyorum. Gerçekten şu rezil oyunla bir puan bizim için çok fazla.
Golsüz eşitlikle sona eriyor mücadele. sıfır sıfırlık beraberlik.
Yani umarım Montella bu maçtan ders çıkarır.
Son yarım saatin, hatta daha fazlasını on kişiyle oynadığımız mücadelede en zor deplasmandan bir puanla dönmek değerli.
Umarım tekrar şu on bir ile çıkmayız. Yani gerçekten çok fazla hata oyunu. Özellikle defansta çok zaafımız var.
Mutlaka yani çok önemli bir puan aldık.
Hücumda çok eksiğimiz var.
Çok da ilginç bir maç oldu.
Genel olarak kötüydük.
Şöyle bakıyorum.
Mınıtakino Montella. Push.
Rakip oyunu domine etti.
Kabrak.
Çok önemli pozisyonlar buldu. Ve bizim kaleci kurtarışımız olmadan hiçbirini değerlendiremediler.
Sağlık olsun diyelim. Umarım toparlarız. İlk maç, ilk maçın günahı yoktur diyelim.
Çok enteresan değil mi? Bu da ilginç bir şey.
Sizleri çok seviyorum.
Yani normalde böyle bir maçta üç dört tane kaleci kurtarışı ön plana.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.